Benden korkan senin gibi olsun anasını satayım. Bam diye ben sana şöyle ortadan ikiye yarsam seni nasıl olur kardeşim? Maraşal'ı yine cukkalamışlar, tokatlamışlar. Kaçma lan kaçma lavuk kaçma, gel buraya. 7K gözüküyordun, 9K oldun, 4K da burada var, 12K askerin oldu anasını satayım. Merhabalar, Crusader Kings 3 serimizin yeni bölümüyle de karşınızdayım. 2 bölümdür yaklaşık ya da 3 bölümdür falan, daha bir önceki bölümleri izleyen arkadaşlar varsa hayvan gibi hastaydım. Şimdi baya baya toparladım. İlaç milaç doktor moktor falan filan derken kendimizi toparladık. Bir önceki bölümde şöyle bir ufak tabi oradan özet geçmem gerekirse, yani çok saçma salak konulardan birbirine atlıyorum. Şu an kafam, algım şu an tamamen kapalı olduğundan dolayı bu bölümlük idare edin. Evet, şimdi hızlı bir geçiş yaparak bir önceki bölümden şöyle hatırladığım kadarıyla ne yapmıştık? İskender reisimiz hastalanmıştı, onu hatırlıyorum. Sağlam bir hastalık geçirmişti. Kendisi 750 kilodan 25 kiloya kadar düşmüştü. O hastalığı atlattık. Osmanlı'dan büyük bir toprak aldık ve bir önceki bölümde Bahri ile sağlam bir savaşa girmiştik. Kendisi bize vasallaştırmak için bize bir savaş açmıştı. Fakat Haçlı Seferi'nden dolayı, ikimiz de Müslüman olmamızdan dolayı savaş bitip, otomatik olarak bitip Haçlı Seferi başlayınca Haçlı Seferi'yle hep beraber savunmuştuk şu tarafları bir yerlere. Tam neye bir savaş açıldığına dair bir fikrim yok ama yani şey sinyalini veriyor Bahri. Hani ben avlayacağım kardeşim senin sinyalini veriyor. O avlamadan kendisiyle ittifak kuramıyoruz. Bu bölümde böyle bir ittifak kurmaya çalışacağım kendisiyle. Umarım kurabiliriz. Kuramasak da ondan güçlü olmaya çalışmamız lazım. Yani yoksa ezecekler bizi. Onun haricinde stres seviyesinin çok yüksek olduğunu görüyorum. Sağlığımızda İskender Reis'in sağlığında acayip bir azalma mevcut. Yani 300, ya bunun üstü artık şey stres yani. Kendisi oluyorsun stresin yani, gördüğünüz üzere. Neyse. Evet, bu bölümdeki hedefimiz tabii ki de şu arada kalan, artık zamanımız yeterse işte Osmanlı toprakları, Metehanlı'ya bir beylik var. Şu Metehan beyliğini almak. Şu sağ tarafı komple bir birleştirmeyi düşünüyorum. Mümkün olursa tabii ki de. Bakacağız, göreceğiz. Deneyeceğiz. Hayırlısı. Hadi bakalım. Evet, niye bu kadar şey konuşuyorum ben şu an? Çünkü telefonumdan telefon kullanmayı unuttum şu an. Evet, müthiş. Harika. Nerede bu? Evet, burada. Evet, başlat. Burayı keserim zaten. Evet, şimdi şu bakalım şuralardan neler yapabiliyoruz. Gel kardeşim. Gasp ettik tabii ki de direkt. Bam diye aldık elimden. Hayırdır yani. Toprak benimse ünvan da benim. Duchy of İsfendiyar. Oluşturalım onu da. Buranın krallık ünvanını oluşturabiliyoruz. Aslında çok temiz para geliyor. 92 gayet iyi şu durumda. Şöyle bir şey bir başlatacağım. Şu düklükleri aslında verebilirsek birilerine müthiş olacak ki bir de iç isyanla uğraşmak istemiyorum açıkçası. Şimdi gel bakalım kardeşim. Neydi? İsfendiyar Beyliği. İsfendiyar. Al, al babacım. Tamam.
Burası neresi? Burayı vermem. Bura nere? Orayı hiç vermem. Kilikye'yi veririm. Kilikye'yi veririm. Begüm'e verilmez. Şimdi isyan misyan çıkartırlar. Sıkıntı çekmeyelim. Beydemir, Kazıklı Atabey. Bey, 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 bey. Gel. Kaytun. Gel bakalım koçum. Aslan parçası. Atabey Kilikya. Ver. Tamam. Gelirimiz biraz düştü ama olsun, yapacak bir şey yok. Bir an önce parayı toparlayıp reisin biraz da şeyini azaltmaya çalışmamız lazım. Stresini azaltmaya çalışmamız lazım. Yoksa büyük bir sıkıntı çıkaracağız. Şimdi sarayı bir kontrol edelim ufaktan. Sonrasında bildirim gelip durmasın bize. Neymiş? Müttefikim mübarek bilmem ne. Blue tarafından gönderilen bir diplomat olan birinci artışı. Tanavuzuna bakı kaldım, üzerine durdum güzelim. Halim o zaman bir... Birader bir susun artık, tamam. Hah tamam. Güzel. Saray işini de hallettiğimize göre aslında bir tık daha hızlandırabiliriz diyeceğim de. Senin durumun ne? Sen biriyle savaşta mısın kardeşim? Senle biz bir aslında ben şurada bir götü toparlayana kadar seninle bir ittifak kuramıyor muyum ben? Alakası desek. Yeğen değil de benim direkt oğlum veya kızım. 38 tane çocuğumuz var. Yani tamam, kız diyelim mesela. Ha bak ama kabul etmiyordu işte. Bir önceki bölümde de hatırladığım bu, kabul etmiyor. İttifak istemiyor. Bir de çok fazla müttefik var diyor. Eksi 75 de oradan yiyoruz. Aslında 77 2 kurtarır mıyız? Bence kurtarırız. Şimdi bir müttefiklerimize bakalım. Mesela biz seninle müttefik miyiz? Ateşkes. Ateşkesteyiz. Okey. Şimdi ben seninle müttefikliği nasıl bozacağım? Yani biz seninle bir evlilik mevlilik yapmışız. Yani yapacak bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok. Abi salça olurlarsa da yapacak bir şey yok. Benden korkan senin gibi olsun anasını satayım. Aşağı tam katılsın. Basi değil. Fidye, fidye, fidye. Para lazım. Oo, 250 altın. Kim olduklarına inanın hiç bakmıyorum ama Osmanlı'nın padişahı mı? Yok. Şöyle Yakut. Ver abi. Baksana paraya nasıl para geliyor. 50 50 50 50 200 aldık, 100 aldık. Temiz para, temiz para kaldırıyoruz bu arada. Neymiş bu? Saray mensubu Mersiyah ben onu bulduğumda tomarlara müsveddelere sarmış şekilde başlar eller arasında oturuyor. Efendim değinilmesi gereken çok fazla alan var. Din, eğitim, yazma sanatının kendisine değinmiyorum bile. Tamam. Takılsın o. Bunu da serbest bırakalım. Şimdi şu ünvanlardan bir kurtulalım arkadaşlar. Öncelikle şunları bir halledelim ki kafamız rahat olsun. Krallık ünvanını da oluşturuyorum. Şimdi bana fazla düklük sahibisin diyecek ki dedi. Şurayı da verelim. Ver abi birine. Tamam ver. Kim bilmiyorum. Ver işte ben şuna. Hah, tamam. Tamam. Şimdi vasallık teklif etsek sen kabul etmiyorsun. Osmanlı'ya vasallık teklif edebiliyor muyuz? Osmanlı hiç kabul etmiyor. Biz sultan olduğu için. Yakın zamanda savaştık, o mühim değil. Eksi 50 yemişiz orada. Tamam, çok da mühim değil. Senle biz şu an şeydeyiz değil mi? Ateşkesimiz var seninle. Ne zaman bitiyor? 5 yıl bitiyor. Şöyle bir şey yapsak mesela, şimdi şu din işini de bir halledelim arada. Hemen onları da bir çıkartalım. Kültürlerimizi de bir yayalım Türk kültürünü. Hazır kültür demişken şuradan da neyi araştırıyoruz biz? Pleka, zırh. Evet. Şimdi kararlardan bizim stres seviyemizi ziyafet düzenleyelim. Güzel. Stres kaybedelim. Direkt düzenler düzenleme stres kaybettik zaten. Güzel. Hadi stres kaybettirici bir event çıksın. Hadi. Nedir abi? Prestij kazanıyoruz. Tamam, prestij kazan. Stres kaybettir bana. Ölecek yoksa İskender stresten. Sağlam sağlığı azalıyor. Bunu başlatalım. Güzel. Güzel.
Yapma gerekenden fazlasına. Ne bu? Tamam. Güzel. Bir tık şey kazandık. Çocuğumuz öldü hastalıktan. Stres ile başa çıkamıyorsunuz diyor. Çocuk ya stresten öldürecekler ya. Şu gelen eventlere bakar mısın? Stresten öldürecekler İskender'i ya. Abi daha çok genç ya. Daha <laughs> 31 yaşında ya. Lütfen ama yapmayın, gözünü seveyim. Arkadaşlar şimdi ünvan bütünleştirme, iç ilişkileri güçlendirme, kraliyet desteği başlatma, dış ilişkileri güçlendirme. Tamam, bu bunu yapıyor zaten. Sen de bana şey de okey, orada da yardım ediyorsun. Tamam. Aa, orduyu toparlayacak. Ordunun durumu ne? Mesela şu toplara bir abanalım abiler ablalar. Toplar önemli çünkü. Evet. Şuna bak. Rezillik. Rezillik. Vebadan herkes paket olmuş sarayda, anasını satayım. Şimdi ne olacak bu? Sarayınızda bir karakter tarzınızın trend olmasını engellemek için size diplomasi meydan okumasında bulunabilir. Stres azaltacak mı bu? İnşallah azaltıyordur. Reis sen ne yapabiliyorsun? Sana stres azaltacak ne yapabiliriz? Mesela niye hapsediyorum ki ben bunu? Mesela hamileymiş, daha şey yapıyor ya. Neyse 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 neyse. Olur olur. Askerimiz iyi. 40K'ya çıktı asker. Topları bastık. Güzel para kazanıyoruz. Ne bu? Beyazıt'a söyleyelim ya. Neyse, onunla alakalı bir şeyse. Güzel. Çocuğun da haberi olsun. Hareket hızı. Şöyle yapalım. Orduya abanacağım tekrardan. Abanabildiğim kadar. Topları geliştiriyorum ki kuşatmalarımız biraz daha hızlı olsun. Güzel. Tamam. 50 aldık, 50 verdik. Sıkıntı yok. Kültürlerini bir araya getirerek Kazak isminde yeni bir melez kültür. Şimdi aslında savaşmamız lazım. Seninle bizim şeyimiz ne zaman bitiyor? Biraderim. Biraderim için. Yok. 4 yıl bu. 21 ay. Metehan'a savaş açabiliriz. Aa burası şey mi oldu? 4200 askeri var. 17K askeri var. Aslında bam diye girsek buraya ne olur? Kontluk fethi desek. Düklük fethi diyeceğiz. Düklük fethi desek. Bam diye ben sana şöyle ortadan ikiye yarsam seni nasıl olur kardeşim? Bence ben seni böyle bam diye ortadan ikiye yararım ya. Yardım şu an. Zarul zurul yardım seni. Ki bölüm boş geçmesin. Savaşalım ya. Güzel oldu. Şey değiştirdi herhalde o. Şunlar değiştirdi. Şuradan başlayalım abi. Şuradan başlayalım. Gidin bakalım oraya siz. Osmanlı ile müttefik misiniz siz gerçekten ya? Gerçekten Osmanlı ile müttefiksiniz siz ya. Aynen, Osmanlı ile müttefik. Yapacak bir şey yok artık. Yapacak bir şey yok. Sarayda durum ne? Saray eserleri diyor. Yapıştır abi. Keşke askerleri şuraya çekseydik ya. Çok temiz paramız geliyor bu arada ya. Çok temiz para geliyor bu arada. Parayı iyi değerlendirmemiz lazım. İskender ölmeden önce şu şeyini de azaltmamız lazım, stresi. Patlatacak bizi yoksa. Siz bayağı bir kalabalık oldunuz orada, ben size söyleyeyim birader. İyi, bir aya kuşat alıyoruz. Artık kale seviyesine falan bakmadım ama ne kadar şey olur bilmiyorum. Dolanıyorsunuz öyle de bir bok yaptığınız yok. Niye dolanıyorsunuz siz sadece? Orayı da alalım bari. 15 güne de buraya alıyormuşuz. O askerleri yenmeden biz şey yapamayız ama. Şöyle önüne geçsek senin. Heh, tamam. Seni bir yakalasam orada. Yakalayabilir miyim ki? Yakalayamam tabii ki de. Kaçacaksın sen oradan. Ben seni yakalayana kadar kovalayacağım ha. Yapacak bir şey yok. Önünü kesmem lazım senin.
Sakin. Kindar düzenbaz. Sakin kalsın. Yakaladık, güzel. Durum ne abi? Atlı okçu hafif ya. Tam komutanı yollayalım ya. Yo, stres kazanıyormuşuz. Sıkıntı yok. Güzel. %20'lik bir savaş bonusu kazandık. Seni yakalayabilir miyim oradan? Yakalayamam tabii ki de. Yakalayamazsam sıkıştırırım o zaman seni şurada. Müttefikleri savaşa çağırmaya gerek yok. Adam bir askeri var. Ben o adamı savaşa çağırsam ne, çağırmasam ne yani şimdi kardeşim. Ne işe yarayacaksın sen yani? Güzel. Kendisi kafa attı bana bu arada. Çok fazla asker kaybediyoruz bu arada ya. Alalım ya sancağı. Buraya geçsek alabilir miyiz? Güzel. Buralarda durum ne? Bir sıkıntımız yok gibi gözüküyor. Neymiş bu? Öğrenelim bakalım. 84 oldu. Gidelim şu şehri de alalım. Çabuk alıyoruz bu arada. Güzel. Kuşatmalarımız bir tık daha hızlandı toplardan sonra, toplu birliklerden sonra. Şöyle yapsak, sen oraya almadan ben sana yetişsem mesela. Kafana, evet yetiştim, güzel. Ya yeter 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 ya. Ne bu? Münzevi neymiş münzevi? Münzevi kazanalım bari de stresimiz azalsın ya. Güzel. Çok güzel. Şu askerleri hemen bir pes edelim. Bayağı bir paramız var. Halledeceğim, halledeceğim, halledeceğim. Hepsini halledeceğim. Az rahat olun bakalım. Ünvan oluşturabiliyor muyuz? Onlara bakalım. Tamam. Devam. Şunları bir halledelim. Aradan çıkartalım. Şu düklük sahibisiniz kısmını. Şu Diyarbakır şeyini de verelim birine abiler. Sen iyiymişsin ha. Oo, çok fazla şey var yalnız. Al bakalım bunun hepsini. Tamamdır. Bak kafayı uzattık, çok güzel oldu. Buradan akarız biz. Buradan akarız. Buradan akarız. 38K askerimiz var. Orduyu basacağım ben bu arada yani. Basabildiğim kadar. Güzel. Oranla, asker sayımız oranla çok fazla zayiat veriyoruz ya. Bunlardan paralara bir çökelim. 25-25'tir. 50, 100 artık ne gelirse. İttifak kurmayacağım. Sonra benimle ittifak kurmuyorlar, anasını satayım. Saray eseri. Şey cukkalamıştık, o mu? Nedir abi senin? Kraliyet kusuru. Saraydaki tantana sabah akşam demeden sürüyor. Mahmut yüceliğinden söz ediyor. Belik laflar edip metiyeler düzüyor. Yanımda duran Savtekin konuşmaya katıldı. Açıkça ne diyor? Stres üzerine stres, stres üzerine stres. Aa, ki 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 ki, aa, yeter. Yeter. Aa, bir tane daha askeri birlik yaratabiliyoruz. Çok güzel. Atlı okçu toplar, hafif atlı, kargılı toplar, arbeletçi. Hafif atlı yerine aslında okçu mu yapsak ya? Atlı okçu nedir abi atlı okçu? Atlı okçumuz niye yok bizim? Okçulara karşı etkiliymiş. Avcı yeri ağır piyade. Senin şeyin ne? Hafif atlı yerine aslında atlı okçu mu abansak? Atlı okçu bir yapalım bakalım ya. Bir atlı okçumuzu bir yapalım. Parayı biraz daha biriktireceğim. Nedir abi bu? Ne işe yarıyormuş? Temiz hava ve egzersiz. Sağlık arttıralım. Efendim bir karaca karım sultan o beraber takip.
Sağlığımız, sağlık, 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 sağlık. Yani bir etkinlik, bir event gelir de bir şey çıkar ya kardeşim. Stresimizi bir azaltalım, gözünü seveyim. Adam geberecek stresten ya. Adam ölecek stresten ya. Bizim varis ne durumda? Bizim varis kaç yaşında? 13 yaşında. Nedir senin derdin? Tamam işte şey yapıyor. Güzel, stresimiz güzel. Güzel, güzel, güzel. Ne gelmiş bize? Giy. Ne katıyor? Prestij. Dövüş artı 1 veriyor. Nelerimiz var başka? Ha. Abi bunun şey daha fazla. Zımbırtısı daha fazla bunun. Şey zımbırtısı. Seviyesi. Yok. Yok kardeş. Gerek yok. Strese hayır. Yeni idol olma yoluna gidiyoruz. Zaten maksimum seviyeye ulaşmışız prestij konusunda. Bunlarla alakalı bir sıkıntımız yok. Şimdi Osmanlı ile bizim şeyimiz ne zaman bitiyor? 15 ayımız daha kaldı. Ama Metehan'la herhangi bir şeyimiz yok. Sen kimle müttefiksin? Sen Muray'la müttefiksin de ben senin kafanı patlatırım oradan ya. Yani sana ben vasallık teklif edemiyorum. Sana mesela vasallık teklif edebilir miyim? Sen homoseksüel misin? Yok, biseksüelsin. Bir çıkamadık şu Anadolu'dan ya. Bir çıkamadık, bir kafayı Avrupa'ya çıkartamadık. Vallahi ayar oldum ha. Uğraş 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 uğraş. Kaç bölümdür uğraşıyorum ya. Tamam, toplar 18 18. Aban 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 aban. Nerede bizim şeylerimiz? Yeniçerimiz nerede? Ama iffetli olsun yani. Ne diyeyim ki şimdi bu çocuk? Çocuklardan daha sağlam olan var mı lan? Erkek çocuklara hiç bakmadık ha son zamanlarda. Mürsel. Mürsel geç Mürsel. Sen kelsin zaten. Mürsel. Mürsel. Ama çocuk kız çocuğu. Ahmet. Ahmet. Ahmet olmaz Ahmet. Ahmet. Songül. Burak. Burak da fena değil ya. Sana şöyle yapsak mesela. Ben bir dakika şimdi, bir dakika. Benim öğrencilerim kim? Bu benim niye sevgilim ya? Ha, karımmış. Okey, tamam. Tamam tamam. Şimdi yakışıklı ve dahisin. İlişkiler Erdem. Erdem'i şöyle yapacağız. Sen bir vasilikten çık bakalım Erdem'in bakışlarını hiç beğenmedim zaten ben. Burak vardı. Kasım ne durumda? Kasım da canavar gibi aslında ya. Kasım da çok iyi duruyor ya. Kasım da çok iyi duruyor da. Kasım mı Burak mı? Kasım mı Burak mı? Burak daha genç. Hani yakışıklı, dahi, sevimli, sabırsız. Nerede o? Kasım'ın durumu ne? Kasım 12 yaşında da idaresi çok yüksek. Niye idaresi çok yüksek? Ha, çalışkandan idaresi çok yüksek. Burak'ın durumu ne? Sana bir özellik daha gelecek de. Sabırsız ve sevimliyim var. Kasım senin neyin var koçum? Meraklı, çalışkan. Gel gel gel. Gel seni ben eğiteyim. Nerede sen? Seni de şöyle bir prestij kazancı desek. 18 çok yaşlısın sen. Gel. Ama sen alımlısın ya. Şimdi diğer özelliklerine hiç bakmadım. Niye bakmadım diğer özelliklerine? Yo aslında Kasım her türlü ya. Kasım var ya, Kasım parçalar ya. Kasım canavar gibi. Kasım Kasım Kasım. Ne çok Kasım dedim ya. Neyse evet. Maraşal'ı yine cukkalamışlar, tokatlamışlar.
Senede bir maraşal değiştiriyoruz. Bir yere bir şey mi koymam lazım benim? Ne oluyor? Senin şeyin mi azalıyor? Dursun orada, tamam. Çok mühim değil. Şimdi Mete şeyiyle münasebetimiz kalmadı bizim. Sen gitgide güçleniyorsun. Bu benim hiç hoşuma gitmiyor bu arada. Seni şuradan bir komple atsak. Hani seni oradan bir komple atmamız lazım. Bence. Yani oradan bir çıkartalım. Orada bir toprağın kalmasın artık senin kardeşim. Sen benim canımı sıkmaya başladın. O kadar küçük toprakla o kadar büyük ordu hoş değil. Hoş değil kardeşim. Abi ayar çekelim şurada hemen. Mutanımız da duruyor. Nedir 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 nedir? Ama evlenelim. Yukarıdan geliyor bak, lavuğu görüyorsun değil mi? Durduralım. Tamam, 4 yıl var. Oğlum burayı aldım. Sen değişeceksin Ayaz da. Oğlum siz niye bu kadar çok fazlasınız ya? Kaçma lan, kaçma lavuk, kaçma, gel buraya. 7K gözüküyordun, 9K oldun. 4K da burada var, 12K askerin oldu anasını satayım. Tamam, kabul edelim. Kimle savaşa girdik ki biz? Tamam, savaşırsınız siz ya. Çok da mühim değil aslında. Buraya da gidelim. Oraya da alalım. Şunu da 4'e çekeyim. Siz takılın orada. Bir yer almaya kalkışırsanız basarım kafanıza sizin. Osmanlı'yla da mı savaştayım ben ya? Sen Osmanlı'yla da müttefiksin. Ama yeter. Güzel. Baksana nasıl kuşatıyor ya. 9 güne 10 güne şakır şakır memleket alıyoruz ha. Güzel. Topçuları geliştirmemiz bayağı iyi oldu. Bu taraflarda bir sıkıntımız var mı? Yok gibi duruyor. Şimdilik. Ama ben senin kafana basacağım oradan. Biliyorsun değil mi? Yakalarsam basacağım. Kaçma, kaçma. Kaldırdın öyle de şimdi öyle ben sana neler yapacağım. Hepsini yok ettik sanırım. Çok güzel oldu. Güzel oldu. Onur bunu beğendi. Yani şu kadarcık toprak için niye bu kadar çok uğraşıyorum ben ya? Bu kadar çok uğraşmamam lazım abi. Bayağı zayiat verdirmişiz kendilerine. Şimdi buraya kadar gideceğim ben. Sen bir de başkentini buraya taşımışsın. Çok güzel olmuş. Harika olmuş. Harika olmuş kardeşim. İyi ki oraya taşımışsın biraderim. Aç gözlü, adil, duygusuz. Adil ne veriyor? Duygusuz ne katıyor? Adil. Adil olsun. O strese de şey yaparım ben. Güzel. Gel abi sen. Bizim topraklara geri dön. Seni bir terhis edelim sonra. Ver abi vur kaça. Bizim yeniçerilerimizin durumu neydi? Aban iyice. Bunların hepsini de terhis et. Ünvan oluşturabiliyor muyuz? Fidyelerimizi alalım. Metehan'ın kendisini mi esir ettik lan biz? Yok. Metehan'dan esir etmişiz yani beyliğin adı Metehan ya öyle, o yüzden o şekilde gözüküyor yani. Evet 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 evet. Yani ufak ufak toplamaya çalışıyorum da şurada ne sıkıntınız var abim sizin? Siz ne yapıyorsunuz kardeşim? Sen kimle savaştasın? Yakın ailenden birinin evlilik dışı bir ilişki yaşadığını. Strese gerek yok abi. Strese gerek yok. Strese gerek yok. Şu ziyafeti düzenle. Stresimizi bir kaybedelim. Güzel güzel. Yani sana savaş açabiliyorum da sana niye savaş açıyorum ben? Bak şuraya. Alanya şeyi için. Senin niye burada bir uzantın var kardeş? Senin burada ne işin var? Senin burada ne işin var? Bana onu bir açıkla önce yani. Seninle bizim şeyimiz bitti mi? Bitti. Güzel. Çok güzel. Güzel. Şu ziyafet bir bitsin, ondan sonra tekrar savaş açacağım.
Güzel. Dil de öğrendi koçum benim. Baksana şunun idaresine ya. Canavar gibi oldu çocuk. Tamam, İskender olsun hadi. Ne kazandık? İstekli alemci. Neymiş? Güzel. Entrika mentrika. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bizim stresle alakalı problemlerimiz var. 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 Belli oluyor. Belli oluyor. Değiştirip. Kasım nerede? Kasım. Gel bakalım oğlum sen buraya. Tamamdır. Sen sensin. Sen sensin. Çok güzel. Harika. Şuradan hemen Osmanlı'da şu ara ortadaki toprağı da alabilirsek Osmanlı'dan hepsini tabii. Mesela şuraya komple alabiliyoruz. Orayı tabii ki de komple alamıyoruz. Şöyle bir şey oluyor. Yine böyle saçma salak bir şey oluyor. O yüzden ben ne yapacağım? Şu tarafa alacağım ki Avrupa'ya doğru açılalım artık yani. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Topla abi askerleri. Savaş üstüne savaş, yapacak bir şey yok. Vuracağız, kıracağız, alacağız. Bitmiyor yoksa çünkü yani parça parça alıyoruz sürekli. O da benim sinirimi çok bozuyor. Gel abi. Başla şuradan. Sen oradan geleceksin, ben seni biliyorum da sen oradan gelmeden benim burayı bir an önce halletmem lazım. Çünkü başka biri hallediyor şu an. Yağmadasın galiba. Yo, isyan var. Bileyim senin kafana basayım da ben alayım bari oraya ya. Git abi oraya, orayı da al. Çabuk, çok seri alıyoruz bu arada, çok hoş. Tabii kale seviyeleriyle de alakalı da. Mesela kalesi 1. Ama yapacak bir şey yok. Al abi orayı da. Şu tarafta durum ne? Alttan geliyorlar. Sen de müttefik. Büyümüşsün ama sen niye büyüdün? Senin burada toprağın yoktu. Az önce isyanla uğraşıyordun sen. Neyse bir daha bir içinden geçeriz senin. Sıkıntı yok. %39 oldu. Şurayı da alalım. Burayı niye alamıyorum? Sen ne ara gittin oraya da oradan şey alıyorsun sen. Ha? Lavuk. İte bak. Geri alalım şurayı. Gelin abi siz. Kaçma, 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 kaçma. Güzel. Evliliğini de halledelim. Çocuğumuzun. Şurayı da alalım. Şu tarafta durumlar ne? Tam bir sıkıntımız yok gibi gözüküyor. %89 oldu zaten şu an. Savaş açtığımız bölgeleri de alırsak savaş skorumuzu %100'leriz gibi geliyordu. Sen orayı geri alacaksın mı? Yani ben geleceğim oraya, tekrar vuracağım senin kafana. Gel. Şuradan da. Nedir abi bu? Daha çok görülecek bir ırsi özellik seçiyormuşuz. Gerek yok gibi ya. Neye açsak başka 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 başka. Dövüş. Neymiş abi bu? Aile. Çocuk görüşü. Aylık prestij kazandırıyor. Yaşam beklentisini arttırıyor. Şuradan gidelim ya. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum ama siz yazarsınız. Yani orası saçma geldi bana, bilmiyorum. Kan muhabbeti. Niye seçeyim ki? Daha iyi özellikler zaten geliyor anasını satayım. Hani 80'liğe de gerek yok. Yaşamasın. Oluyor zaten 25 tane çocuğumuz anasını satayım. Güzel. Çok güzel abi. Bu çok iyi oldu. Hepsini terhis ediyoruz. Şu toprak işlerini de bir halledelim. Ünvanları oluşturabiliyorsak ünvanlarımızı oluşturalım. Oluştur abi. Buraya ben çökeceğim bu arada. Trakya bölgesine. Mülk limitini halledelim. Düklük muhabbetini de halledelim. Opsikiyon neresiydi? Şurası. Hemen birine ver. İdaresi yüksek birine.
Ramazan gel. Al abi. Tamam. Cuk diye oturdu. Mis gibi de oldu. Şu fidyeleri de halledelim. 53, 50, 30. Ama o savaş sürüyor. Ordumuzu da güçlendirelim. Buradan toplanmamış diyorsun da güçlendireceğim, o yüzden toplanmamış. Aa dur, yanlış yaptık. Aa, bu zaten fulle. Atlı okçumuz değil de toplarımız 18, 18 ve 18. Sargılıyı değil de okçumuz, arbeletçimizi aslında geliştirirsek güzel olur gibi geliyor. Temiz 50k askerimiz oldu sadece bizim. Bahri'nin askeri durumu ne? Yetişiyoruz Bahri'ye. Daha trebuşe var herifte. Lavuk. Bizde toplar ne durumda? 180 tane topumuz var, güzel. Meşbağlarımız var. 59. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Yani ufak ufak aslında toplamaya çalıştım. Ortaları mortaları izlediyseniz ki izlemişsinizdir. Teşekkür ediyorum tekrardan. Orduya biraz abandım. Asker sayımızı bayağı arttırdık. Reisi hayatta tuttuk. Yani stresle zaten bayağı bir problemi var. Bir sonraki bölümde de o stresi azaltabilmek için elimden geleni yapacağım. Reis bize daha lazım. Daha genç, 37 yaşında. Yani ben 60'ını görür diye düşünüyorum. Kasım da arkadan iyi geliyor. İdaresi yüksek olduğu için Kasım'ı seçtim. Yani bakalım görelim. Eğer hani derseniz diğer bu potansiyel varislere de baktık. Onlardan birine abi şunu yap ya da kardeşim şunu yap falan derseniz onu da o şekilde değerlendiririz, yaparız. Bölümü bitirmeden önce ufak da bir hatırlatma. Eğer içeriği beğendiyseniz kanala abone olarak, videoyu beğenerek, seri içerisinde olmasını istediğiniz şeyleri yorumlar kısmında da belirterek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.